Herkes geldi mi?
Geldik.
Poyraz almaya gidiyoruz. Ah Bahar'cığım, emniyet kemerini takmayı unutmuşsun. Tamam, şimdi oldu. Yola çıkabiliriz.
Evet, Poyraz'ın okuluna doğru yaklaşıyoruz. Tadam, işte geldik. Evet, kim alacak Poyraz'ı?
Bak orada.
Aa! Ay arkadaşlar, o ne? Tavşan. Ayakkabılarını giyerken dans etme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Poyraz'cığım iyi bakalım. Nasılsın?
İyiyim.
Evet. Evet.
Ben de buradayım, ben de buradayım.
Merhaba, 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 merhaba. Alın. Evet.
Merhaba.
Bak kim var Poyraz'cığım, seni almaya kim geldi?
Merhaba Bahar.
Evet, dişçiye geldik.
Ben ben de çekiyorum.
Bir kameraman da burada. İkinci kamera arkadaşlar. Poyraz'cığım hadi gel. Gidiyoruz. Tararam.
Bahar yaramazlık yapma. Bahar saçtan ibaret. Yüzü gözükmüyor. Oysa o bir prenses. Lütfen layık olduğu gibi tutun.
Dişçiye mi geldin?
Bahar hiç hesapta yoktu mu öyle bir şey yani? Dişlerinin kötü oldu bilmiyordum.
Kontrol.
Aa, aç bakalım ağzını Bahar. Hmm, dişlerin çıkmış. Dişlerini güzel fırçalıyor musun Bahar?
Her gün fırçalıyorum doktor hanım.
Aferin sana.
On my way to a weekend rumble, I forgot to check where the party was at. Roaming around without any trouble, I began to ask everybody I met, singing, oh, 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 oh.
Bahar'cığım kaç yaşındasın?
sekiz yaşındayım.
Ağzını açar mısın? Dişlerine bakalım. Hmm.
Her gün fırçalıyorum dişlerimi.
Çok güzel dişlerin var. Fırçalamaya devam et, tamam mı?
Arkadaşlar konuşamıyorum <laughs> yalnız ben çok fazla. Bakın lastik takıldı. Arkadaşlar iki tane kardeş yetmiyormuş gibi bir de başıma Bahar çıktı. Şimdi diş doktorundan çıktık. Bahar için lol bebek almaya gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi neler karşılayacak orada. Ne yapıyorsun şöyle?
Pasif
Darararam.
Orta Doğu ve Balkanların en bulunabilir, yani her şeyi bulabileceğiniz oyuncakçısı.
Jan.
Dönüp dolaşıp, dönüp dolaşıp geldiğimiz yer arkadaşlar.
Jan Jan Toys. Dararam.
Bakalım var mı? Ya bir dakika, bu kadar emin olmayalım. Gel Bahar'cığım.
Hadi çocuklar yürüyün. Bitmiyor kardeşler. İnin bitmiyor arkadaşlar.
Why do I have to be so humble when the rest of the world?
Oo, çok eğlenceli. Hadi içeri girelim.
Şimdi ben kayacağım. Bacak kadar. Bacağım.
Hoppa, bu kadar. Dünyanın en uzun kaydırandan kaydık.
Oyuncak bakayım.
Hadi bakalım var mıymış?
Ben de kendime oyuncak bakayım.
Önce lol. Sen bak. Biz lol bakacağız. <gasps> Gördüm. Gördüm. Ha, sakin ol. Sakin ol Bahar, sakin ol. Gördük gördük gördük. Bulduk. Ne olur birinci sezonda olsun. Bir tanecik birinci sezon istiyorum ya.
Yok maalesef.
Yok muymuş birinci seri?
Bu, bu glitter serisi, bu glam glitter.
Konfeti Pop'tan aslında eksiğimiz var ama bir tane eksiğimiz olduğu için bunların hepsini alacak değiliz artık.
Bir de özel seri arkadaşlar. Çıkma olasılığı çok yüksek.
Daha önce iki tane çıkmış olan arkadaşlarımızdan yardım istiyoruz koleksiyonu tamamlamak için. Sadece bir bebeğimiz eksik.
Oo.
Oo, yaşasın.
Bahar.
Bir kutu geldi. Aa, ikinci seriymiş.
O zaman Gül abla bir tane de Fashion Crush al.
Ya ama Bahar, sen de bu kızlardan daha beter çıktın. Yani çok masraflı oldun bana. Tamam hadi seç bakalım bir tanesini. Ondan da dört tane kalmış.
Bunu istiyorum.
Tamam, bebeğini de seç. Oradan mı alacaksın, buradan mı?
Hmm, yeni kutusunu alalım gel.
Hadi o zaman. Belki piyango bileti çekiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki. Aynı bebek çekme ihtimali çok yüksek. Başakcığım.
Selam.
İsa abi.
Bir tanesi bu olsun.
Tamam, o senin olsun. Ben de şimdi kendim için seçeceğim.
Challenge mi yapacağız yani?
Evet. Bakalım hangimiz farklı bebeği bulacak? Bahar. Bunu da ben seçtim. Hadi bir tane de sen seç Buse.
Ben de mi?
Evet.
Wow. Tamam. Ben de seçtim. Ben de bunu seçtim.
Üçümüz challenge yapacağız.
Ama karıştırmayalım kimin hangisi olduğunu.
Tamam, ben tutuyorum.
Tamam, ben de bunu tutuyorum. Bu da Bahar'ın.
Başak abladan yardım isteyelim. İsimlerimizin baş harfini yazsın buraya.
Batman kıyafeti var. Bilekliğinde de gözüm kaldı bebeğin.
Evet, ben de bayılıyorum ama eşi benzeri yok.
Evet.
O kadar güzel ki. Kıyafetiyle ne kadar uyumlu değil mi? Aslında ona ait değil. Başka bebek getirdi onları. Bahar sahiplendi. Pets de mi istiyorsun? Hayır, hayır. Şimdi pets almayalım. Evdeki petslerini bir oyna. Onların hepsinin isimlerini bir öğren. Sana sonra pets alacağım. Hem fuziler çıkmış. Fuzilerden sipariş edelim. Ne dersin Bahar'cığım?
Gül abla bir şartım var. Şimdi ben eve gidince bu Fashion Crush'ı açacağım ya.
Evet.
Oradan çıkan kıyafetin aynısını bana dikeceksin.
Aa, vay canına.
Ben demiyorum anne.
Bana meydan okuyorsun Bahar.
Evet Gül abla. Evet.
Yapamaz mıyım zannediyorsun? Tabii ki yaparım. Tamam, anlaştık. Hepsini ödeyin bakalım. Hadi Bahar.
Ee, Gül abla bende para yok.
Tamam, ben ödüyorum.
Allah razı olsun Gül ablacığım. Sen olmasan da ne yapacağız biz ya? Allah Allah, sanki param varmış gibi. Sen öde diyor bana ya. Allah Allah ya. Gidiyoruz. Arkadaşlar Bahar şu an pazara geldi. Evet. Bu kıyafetiyle mükemmel pazar kombiniyle şu anda pazarda. O, o da ne? Annem orada. <laughs> İyi, iyi pazarlar komşu.
Evet komşucum. Aa, Ramazan abi merhaba.
Merhaba.
Çilek almaya geldim. Var mı? Kaldı mı çilek?
Var var, hoş geldin. Çilek var burada.
Ne kadar güzelmiş. Kıpkırmızı. Hadi otur da seç. Çok güzelmiş. Başka ne istiyorsun? Sen çilek seçerken ben de diğer meyveleri alayım. Bahar ne istiyorsun?
Bir de kivi alalım Gül abla.
Al kivi de burada işte. Çileklerin çiçeği bile üzerinde duruyor. Hemen tadına bakmak ister misin?
Hmm, çok lezzetli.
Kıpkırmızı harika görünüyorlar. Bu kadar yeter. Bir tane kivi alacağım. Bir tane Bahar'a, bir tane Poyraz'a, bir tane Ceylin'e, bir tane de Gül ablaya. Arthur'u unutmayalım.
Bu muzlar da benden Bahar'a. Buyurun Bahar Hanım. Bu muzlar benden size, buyurun.
Teşekkür ederim Ramazan abi.
Sayalım, bütün arkadaşlarımıza yetecek kadar var mı? Evet. Teşekkürler Ramazan abi.
Rica ederiz.
İyi pazarlar.
Sağ olun.
Hadi Gül abla öde de gidelim.
Hep meyve aldık. Biraz da sebze alalım Gül abla. Ben brokoliyi çok severim. Bana bu akşam brokoli yapar mısın? Gül abla sendeyiz.
Yaparım Bahar'cığım. Ben de salatalık seçiyorum.
Tamam o zaman ben brokoliyi alıyorum.
Bu bizim için yeterli.
Ay çok lezzetli gözüküyor.
Bahar'cığım hadi bakalım. Fırlat Ramazan abi.
Ama o da ne? Bahar dedi ki Gül abla, Buse abla, Ceylin abla benim canım pizza çekiyor dedi. Şimdi evden tekrar ayrılıyoruz arabanın inmeden ve pizza yemeye gidiyoruz. İstikamet pizzacı. Ah Bahar ah, senin yüzünden diyetimi bozuyorum. Yani sadece on dakika diyetteydim. on dakikalık diyetimi bozdum senin yüzünden şimdi. Pazardan bir sürü sebze aldım. Hepsini buharda haşlayıp yiyecektim. Şimdi pizza çıktı. Olsun, diyete yarın başlarız. Pizza yemeye geldik. Hmm, Gül ablam. Ben margarita çok severim aslında. Ama vejetaryenim da. O zaman vejetaryen mi söylesem ki? Yok yok, margarita iyidir. Ben margarita söylüyorum Gül abla.
Ben de üç peynirli pizza istiyorum.
Ben de sucuklu istiyorum. Anneciğim sen?
Ben istemiyorum çünkü ben bugün güne gittim ve orada çok yemek yedim.
Ya.
Evet, siz siparişinizi verin, sizinkilerden tadarım.
Bahar Hanım pizzanız geldi. Müşterilerimize biz yediriyoruz Bahar Hanım. Açın ağzınızı. Nüm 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 nüm. Hmm, çok lezzetliymiş. Biraz da Ceylin'inkinin tadına bakayım. Hmm, ne kadar lezzetli gözüküyor. Ben bunu böyle lahmacun yiyeceğim. Kıvırıp kıvırıp yiyeceğim. Hmm, çok lezzetli. Yiyeyim. Ay anne. Pizza ile en iyi patates kızartması gider. Teşekkür ederim Gül abla. Karnım doydu. Çok teşekkür ederim. Burayı da çok sevdim.
Poyraz hala uyuyor.
Ha? Ne dördü?
Artık bebek arabasına sığmıyor.
Yarısı değil mi yani? Yarısı yok.